Merhaba arkadaşlar, ben Real Legend. Bugün sizlerle beraber Legend Onlıne Wartool Kader Botu bakmayı göstereceğim. Öncelikle kader botumuzu indireceğiz. Bu linki arkadaşlar videonun altında açıklama kısmında vereceğim zaten. Buraya tıklayıp buradan dosyayı indiriyoruz. Ben de zaten olduğu için indirmiyorum. RAR şeklinde bir dosya. Bu şekilde botumuzu açıyoruz. Wartool Exe yazan uygulamaya çift tıklıyoruz. Kader botumuz böyle bir şey arkadaşlar. Kader bakabilmek için öncelikle oyunda kader panelimizin açık olması lazım. Aksi bir durumda bot hata verecektir. Oyuna girip kader panelimizi açıp öncelikle biz kendimiz kader bakmamız lazım. Çünkü bot kendi bütünleştirdiğinde şu sorun oluyor. Yani boşa kader bakmış olursunuz. Önce siz kader bakıp şu kutuyu bir kez işaretlemeniz lazım. Daha sonra botumuzu kader panelimizin önüne getiriyoruz. Daha sonra F4 tuşuna basıyoruz. F4 tuşuna bastığımızda böyle bir pencere gelecek karşımıza. Astral. Bu pencerede alt kader satmak. Yani sizin burada belirlediğiniz, burada beyaz ve altındaki, yeşil ve altındaki, mavi ve altındaki. Buradan hangisini seçerseniz o kaderleri satar. Örneğin biz yeşil ve altındaki kaderleri satmasını istiyoruz. Buradan yeşil ve altındaki kaderleri sat işaretliyoruz, seçiyoruz. Daha sonra tekrar açıyoruz botumuzu. Alt kader satmak. VIP mısınız? Eğer VIP'sanız bunu işaretleyin. VIP değilseniz tik atmayın. Kombine kırmızı ve turuncu. Bu kader bakarken peş peşe sarı veya kırmızı çıkarsa veya sarı veya sarı çıkarsa bunları birleştiriyor. Kendisi otomatik olarak birleştiriyor. Eğer bunu istiyorsanız bu kutuya tik atın. İstemiyorsanız atmanıza gerek yok arkadaşlar. Delay yani kapsamlı toplama hızı diyor. Ne kadar hızlı kader bakacağını gösterir arkadaşlar. Buraya yazacağımız daha büyük bir değer daha yavaş kader bakacağı anlamına gelir botun. Örneğin biz buraya 2.5 yazdığımızda kader botu daha yavaş çalışacaktır. Ama 1.5 gibi küçük bir değer yazdığımızda kader botu daha hızlı çalışacaktır arkadaşlar.
Biz standart olan 2.3 yazalım. Loops yani tur. Kader botunun otomatik olarak böyle ne kadar gidip geleceğini turu, onun hesabı. Buraya da 7 yazın arkadaşlar. Ve başlat butonumuza tıklayın. Gördüğünüz gibi bot başladı arkadaşlar. Yeşil ve altındaki kaderleri kendi satacak. Otomatik bütünleştirecek geride kalanları. Evet, gördüğünüz gibi yeşil ve altındaki kaderleri kendi sattı, bütünleştirdi. Kader botumuz kısaca bu kadar arkadaşlar. Otomatik durdurmak içinse kısa yol tuşumuz Ctrl Shift Z'ye aynı anda bastığımızda gördüğünüz gibi botumuz durur. Tekrar Ctrl Shift Z'ye bastığımızda botumuz kaldığı yerden devam eder. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalımız daha yeni. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler. Teşekkür ederim.